Geçtiğimiz hafta Bartın'da meydana gelen grizzly patlaması sonucu kırk bir işçi hayatını kaybetmişti. Facia sonrasında ihmaller gündeme geldi. Peki vatandaşlar bu konu hakkında neler düşünüyor? Bu facia önlenebilir miydi? Türkiye'de insan hayatı ucuz mu? Gelin birlikte öğrenelim.
Öncelikle ailelerine sabır ve başta, baş sağlığı dilerim. Kader mi? Bence kader değil. Bununla ilgili önlemler alınırsa daha doğru yolda olacağımızı düşünüyorum. Eminim ki kader değil. Sadece ihmal edilmiş. Sonuçta bundan bir hafta önce de biliyorlarmış sızıntının olduğunu. Da haberleri var. Ben haberlerde de öyle duydum. Sızıntıdan haber etmişler. Ona lakin zaten tedbir almamışlar. Yani bence bir tedbirsizlik var. Kader diyemem. Her şey Allah'tan gelir ama bence kader değil. Sen önden git biz halledelim. Sana para veriyoruz değil mi? Evet, para veriyorsun. Hakkını da almıyorsun. Bence çok ucuz.
Dünya üzerinde bir sürü ülkede maden işletiliyor. Yani kasıtlı olarak bir şey olacağını düşünmüyorum ama yani bunu teknolojik olarak yani bunun önüne geçilebilmeliyiz yani geçebilmeliyiz. Grizu patlaması ya hangi tarihte yaşıyoruz ya? Yani bence yani ihmalden ziyade e, bence bir eksiklik var orada yani. İnsanlar bile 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 de yani orayı patlatmazlar ama ya dediğim gibi Türkiye'de işte Soma'da oldu, peşinden şimdi Bartın'da oldu. Yani böyle olmaması lazım. Yani kasıt sanmıyorum. İhmal, yani belki ihmal olabilir ama yani ben kendimi onun yerine koyuyorum, oradaki bir sorumlunun, çalışanların yerine koyuyorum. Ya ben olsam böyle mi davranırdım, böyle mi yapardım diye düşünüyorum. Ama ben bence oluyorsa da yani böyle hani olayı kadere bağlamamak lazım. Tamam, kadere inanıyoruz. Yani şuradan geçerken bir araba çarpar, yani dikkatsizliğindir, kaderdir. Ama yani bile bile de lades olmaması lazım. Yani şimdi hani gündem e, acaba bir kasıt var mı, ihmal var mı olayı olduğu için. Yani oradaki insanların da bu kadar sorumsuz olabileceğine inanmıyorum yani. Sonuçta insanız yani ya. Ben de orada çalışıyor olabilirim. Hasbelkader burada çalışıyorum, ayrı mevzu. Yani artık olmaması lazım. Bizim şunu düşünmemiz lazım. Yani neden Amerika'da böyle bir patlama olmuyor? E, madenler ülkesi olan bir ülkede olmuyor. Neden bizde oluyor? Burada bizim küre maden işletmemiz var. E, yarın orada olmayacağı ne malum? Yani teknolojiyi orada kullanabilmeliyiz yani diye düşünüyorum. Ama e, hani ihmal olduğunu düşünüyorlar, efendim kasıt olduğunu düşünüyorlar. Aslında olay öyle değildir ama e, devlet buna daha da teknik olarak yaklaşmalı yani. Çözümü var mıdır? Bence vardır. Çünkü gazı belli eden sensörler var. Efendim bir sürü teknoloji var yani. Benim mesleğim gereği de çok yakın değilim ama az çok teknolojinin de ne olduğunu biliyoruz yani.
Öyle diye düşünüyorum. Ya üzülüyorum, yazık oldu. Allah rahmet eylesin. Başları sağ olsun. Yani yüreğim titriyor onları aklıma geldikçe. Bu kadar basit olmamalı yani. Önlem alınmalı. Ha sorumlular bensem de cezayı çekmeli yani.
Maden kazaları ile ilgili zaten daha önceki Soma'da yaşananlar, şu anda Bartın'da yaşanan, daha öncesindeki Zonguldak'ta geçmişte yaşanan kazalar tabii hep ihmale dayalı. Çünkü ihmal olmasa bunlar önlenebilir şeyler. Bütün gerçekleşen iş kazalarının yüzde doksan sekizi kısmı zaten ihmalden ve e, gerekli önlemlerin alınmamasından kaynaklanan şeyler. Kendiliğinden oluşan bir kaza olmaz. Ee, orada çıkan aileler de diyor zaten. Ee, daha önce koku da alınmış, koku da varmış, şey de varmış. Bunların hepsi e, gerçek. Medyada görüyoruz. Maden kazaları zaten hep nedense e, bizde gerçekleştikten sonra çok olağanmış gibi, e, bir takdir ilahiymiş gibi şey yapıyor. Ama e, bir Avrupa'da ya da başka bir gelişmiş ülkelerde e, bu tür kazalar olmaması için gereken bütün önlemler alınıyor. E, günümüz teknolojisi bütün sensörleriyle, şeyleriyle, e, uyarıcı sistemleriyle kazaları engelleyecek şeye sahibiz. Teknolojiye sahibiz. Niye kullanmıyoruz? Kullandığımız zaman e, engellenebilir bunlar.
kırk bir tane işçimiz e, tabii ki vefat ettiler. Hepsi e, bir ihmal sonucu e, olduğunu düşünüyoruz. Yani onların başında çavuşlar olabilir. Efendim e, ölçüm aletleriyle girip hani işçiler girmeden ölçülmesi lazım. Hani biz oraları çok fazla bilmiyoruz da. E, yerin altı sonuçta bir patlama olduğu zaman hiç kimse sağ çıkamıyor. Önceden ölçülüp her şey ona göre işçiler alınması lazım. Her zaman zaten olan garibanlar oluyor.
İhmal olduğu belli. Ama yapacak bir şey yok. Görüyorsunuz işte hükümetin tutumunu. Vallahi adamlar grizu kokusu var, grizu patlaması diyorlar, gaz kokusu var diyorlar. Hala işçileri içeri gönderiyorlar. Ne gerek var buna? Bir önlem alamazlar mı yani? İş bilmeyen insanları başa götürürsen olacağı bu yani. Bedava, ucuz ne demek? Türkiye'de insan hayatı bedava abla, ucuz değil bedava yani. Tabii.